Deep Web. Türkçe karşılığıyla derin internet veya internetin dibi de diyebiliriz. Deep Web veya başka bir deyişle Dark Web, kişisel sunucular kullanarak herkesin erişimine açık olmayan gizemli ve karanlık olayların yaşandığı bir ortamdır. Google, Yahoo, Yandex gibi arama motorlarıyla internette gezinerek her türlü veriye ulaşabileceğinizi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz demektir. En başta buna bir açıklık getirelim. Deep Web dünyasına bilinen arama motorları ile giriş yapmanız mümkün değildir. Buradaki sitelerin tamamı kullanıcı güvenliğinin bulunmaması veya suç kapsamında içerikler bulundurması nedeniyle arama motorları tarafından indekslenmezler. Yani interneti bir buzdağı olarak düşünürsek Deep Web bu buzdağının gözükmeyen kısmıdır. Deep Web'deki içerikler normal internet ortamı ile karşılaştırıldığında çok daha fazladır. Erişilebilir web üzerindeki sosyal medya platformları, tüm haber siteleri, bloglar, film, dizi ve oyun siteleri, aklınıza gelebilecek olan bütün web içeriklerinin toplamı tüm içeriğin sadece yüzde dördü kadardır. Erişilebilir webin arkasındaki bir dünyanın ne kadar büyük olduğunu anlayabilmeniz için oldukça çarpıcı bir tespit. Peki bu dünyaya nasıl giriş yapabiliriz? Deep Web'e giriş yapabilmek için özel tarayıcılar kullanılması gerekmektedir. En popüler yolu da Tor Browser tarayıcısını bilgisayarınıza kurmanız ve tarayıcı üzerinden giriş yapmanız gerekmektedir. Tor sürekli olarak bulunduğunuz konumu değiştirir. Yani dünyanın herhangi bir ülkesinden giriş yapıyormuş gibi gözükürsünüz. Tor ile giriş yaptığınızda onion uzantılı adresler bulunmaktadır. Bunlara ulaşabilmek için de belirli bazı liste sitelerine girmeniz gerekmektedir. Bildiğiniz standart domainler ve linkler burada yoktur. Bunların yerine rastgele oluşturulmuş, genellikle hiçbir anlamı olmayan site adresleri vardır. Bu dijital dünyayı merak edenlerin ilk uğrak yeri ise Deep Web'in Wikipedia'sı diyebileceğimiz Hidden Wiki'dir. hidden wiki nokta org adresinden girdiğiniz zaman bu dünyanın derinliklerine ilişkin bilgiler elde edebilirsiniz. İşte o soru. Deep Web hakkında en çok merak edilen sorulardan bir tanesi de budur herhalde. Birçok kullanıcı Deep Web'e girdiğinde suç işlediğini düşünebilir. Aslı ise şöyle, Deep Web'i kullanmak suç değildir. Sadece giriş yapmak da suç değildir. Önemli olan nokta şu ki içeriklerin yüzde doksan beşi illegaldir. Yani suç olmasa bile illegal bir ortamda olduğu için dolaşırken dikkatli olmakta fayda vardır.
Peki Deep Web'de kimler var? Dark Web adıyla da bilinen bu dünyada hackerlar, bilim insanları, uyuşturucu satıcıları ve tüccarları, katiller, fizikçiler, siyasi aktivistler, hükümetler, polis ve ajan gibi güvenlik birimleri, sapıklar, teröristler, kaçakçılar ve bunun gibi birçok kişiye rastlamak mümkün. Her türlü ticaretin ve faaliyetin kol gezdiği, alıcı ve satıcı kılığında ajanların ve polislerin cirit attığını söylemek de yanlış olmaz. Bitcoin. Sanal para birimi olan Bitcoin'in tarihine inmemiz gerekirse iki bin on dörtte dijital dünyada en çok ses getiren olaylardan birisi Bitcoin olmuştur. Mazisi daha eskilere dayanan dijital para birimi Bitcoin bir anda değerini bin dolardan yukarıya taşıyınca dünyanın dikkatini çekmişti. Bitcoin'in popülerliğiyle birlikte yatırım amaçlı alım satımda başlamış olsa da ortaya çıkış süreci ve kullanım alanı yine Deep Web'e dayanır. Erişilebilirliğine göre Deep Web ve şu anda içinde bulunduğumuz standart dünyanın yer aldığı katmanları şu şekildedir. Surface Web Seviye bir. Özel bir tarayıcı kullanmadan erişilebilen yüzeydeki web. Sosyal ağlar, haber siteleri ve şu an kullanmış olduğumuz Google, Yahoo ve Bing gibi standart tarayıcılarla giriş yapılan şu anda kullanmış olduğumuz yüzeydeki web'tir. Burgee Web Seviye iki. Standart arama motorları ile erişemeyeceğimiz web içerikleridir. F T P serverlar, indekslenemeyen yetişkin içerikler bu seviyede yer alır. Arama motorları ile bu içeriklere ulaşmamız neredeyse imkansızdır. Çünkü ya arama engeli almışlardır ya da sırada en son atılmışlardır. Bundan sonraki seviyeler için proxy kullanmamız gerekmektedir. Seviye üç. Deep Web. Bu seviye için proxy seviyesi veya Tor seviyesi de denilebilir. Deep Web dünyasının gerçek sınırları burada başlar. Hacklenen sunucuların verileri, data tüccarları, gizli devlet bilgileri, WikiLeaks belgeleri, casuslar tarafından satılan devlet sırları, terör örgütlerine ilişkin belgeler, bomba ve silah eğitimleri, federal bilgiler, istihbarat bilgileri, illegal bilimsel araştırmalar, Shell, Network, Assembly programcılığı, gerçek hackerlar, Microsoft gizli ağ bilgileri ve benzeri gibi. Bu siteler kişisel sunucularda ve genellikle H T M L kodlama ile hazırlanmış sitelerde yer alır. Site sahipleri sunucularını korumak için her şeyi yaparlar. Seviye dört. Bu aşamada Tor browser kullanarak giriş yaptığınız Hidden Wiki ya da diğer standart dizin siteleri üzerinden kolaylıkla ulaşamayacağınız adresler yer alır.
Bu adreslerin iddialarına yönelik bilgiler şu şekildedir. Gizli şirket ve piyasa bilgileri, kaçak spor bahisleri, silah kaçakçıları, devlet casusları, gizli ses kayıtları, kara kutular, WikiLeaks ansiklopedileri, insan ticareti, uyuşturucu ticareti, kimyasal ilaç ticareti, kaçak kan ticareti, çocuk pornoları, yamyam ve vampirlerin kan için insan arayışları, yasal olmayan deneyler için denek arayışları gibidir. Closed Shell System, kapalı sistem, seviye beş. İşlerin rayından çıktığı, kontrol edilemediği seviyedir. Şu ana kadar ulaşılabilmiş en tehlikeli seviyedir. Bu seviyeden sonra Tor browserlar yetersiz kalmaktadır. Bu seviyede artık kapalı sistemler ve bazı cihazlar gerekmektedir. Bu cihazlara sahip olmak da o kadar kolay değildir. Bu seviyede sitelerin uzantıları close şeklindedir. Dünyayı sarsan WikiLeaks belgeleri bu seviyeden çıkmıştır. WikiLeaks'in kurucusu olan Julian Assange, Dark Web için önemli bir isimdir. Peki Closed Shell System neleri içerir? Kapalı sistemde yapay zekalı ölüm makinalarından tutun, Atlantis'in yerine Nikola Tesla'nın planları, yapay zeka işlemcileri, kristalize güç kontrolörleri, hava durumunu değiştiren cihazlar, çok gizli savaş projeleri, masonlar, Illuminati, gizli algoritmalar, global terör ve cinayet ağları, süper bilgisayarlar ve çok özel arama motorları planları gibi bilgilerin bu seviyede olduğu söylenilir. Seviye altı, yedi ve sekiz. Giriş yapabilmek için kuantum tabanlı bilgisayarlara ve sistemlere gerek duyulmaktadır. Hakkında çok az bilgi olduğu için Mariana Çukuru olarak da söz edilebilir. Hakkında çok fazla bilgi bilinmemekle birlikte bu seviyeye ulaşılırsa dünyadaki tüm savaşların son bulacağına inanılır.